Merhabalar. Osman Abalı'nın dikkat güçlendirme seti altı yaşı sizlere şu an tanıtacağım. Adeda Yayınları'nın. Şöyle üç seti bulunmakta. Şöyle göstereyim. Ben hepsi burada nokta com'dan almıştım seti. İçlerine tek tek bakabiliriz yine. Çok güzel. Benim kızım çok severek yaptı. Ee, şöyle birinci kitaba bakalım neler varmış içinde. Ne tarz sorular var. Soru tarzları yine birbirine benzer. Bul ve işaretle. Örneğin kutudaki iki şeklin yan yana geldiği yerleri bulup işaretleyin. Şu kutudaki şeklin aynısını yan yana bulup şekil olarak yapıyor. Yine sıradan bir şey açalım. Farklı olan hangisidir? Yine farklı olan e, hediye paketini soruyor. Çocuk buluyor şu. E, tablodaki kareleri boyayarak yazı şekli ortaya çıkarın. Boyama ön planda. Benim kızım boyamayı çok sevmediği için kurşun kalemle e, buraları geçiyor kareleri. Burada örneğin ne bulmuşuz? Sanırım e, dokuz şeklini bulmuşuz. Biraz daha ilerlersek kutudaki şeklin aynısını aşağıdan bulunun. Yine görsel ve dikkat. Şurada süreleri yazıyor. Ne kadar sürede yapılması gerektiği. iki dakikada yapılması gerekiyormuş. Her sayfanın altında yine yazıyor ne kadar dakikada yapılması gerektiği. Burada da yine mesela örneğin bu soru iki dakikada yapılması gerekiyormuş. Aşağıdaki tahterevallilerin hangi tarafa aşağı çöker? İpucu her biri canlı ağırlıktadır diyor. Yani bu daha ağır basar, bu tarafa çöker gibi. Biraz daha ilerleyelim. Her sıradaki farklı resmin altındaki boş kutucuğu işaretleyin. Yani bu sırada şu farklı olduğu için bunu işaretlemek gerekiyor. Bu sırada yine şu farklı olduğu için bunu işaretlemek gerekiyor. Girişleri tam olarak size bakan çadırları işaretleyin diye bir soru var. Yine doğru cevapları işaretliyor. iki dakikada yapması gerekiyor. Çıkartma e, soruları burada da var. Kızım çıkartmayı çok sevmediği için bunları yapmadı. Yine geometrik şekiller var renklerle ilgili. Kırmızı çizgili köşelerden kaç tane var? Köşeleri saydırmayı öğretiyorum ben burada. Ee, çıkartmalar da yine aynı şekilde arka sayfada mevcut. Buradan bakıp yapıştırabilir. Toplamda bir kitap kaç sayfa? yüz elli dört sayfa kadar. Çıkartma çok yok. Aradaki farkları bulma soruları vardı. Ee, onlara denk gelirsem yine gösterebilirim. Harflerden var yine. Resimlere uygun sembolleri bulunuz. Yine e, güzel. Çizme soruları var. Mesela boşluğa neler gelecek? Yan taraftan bakarak boşluktaki e, çizgileri, pencereleri kendi yapmaya çalışıyor. Bu da güzel bir çalışma. Bunu sevmiştim. Bu da ona benzer bir çalışma. Yan tarafa bakarak A ve B grubundaki koyu çizgileri birbirinin aynısı olacak şekilde çizerek tamamlayın diyor. Çok güzel.
Blok sorusu. Cevap anahtarları yine sonunda mevcut. Görüyorsunuz. Sonunda örneğin kırk ikinci sorunun cevabı dörtmüş. Şekilli olanlar bu şekilde. Bu şekilde cevapları yine mevcut. İlk kitabı böyle. Yani A kitabı bu şekilde. B kitabı var. B kitabına bakacak olursak yine rastgele bir yer açtım. Burada da çizgi çalışması var. Aslı'nın hareketine benzeyen semboldeki noktaların üzerinden kalemle geçiniz. Y harfini göstermişler. Kutudaki şeklin aynısından kaç tane var demişler. Sayarak kızım buluyor. Biz kurşun kalemle yaptık. Kuzenine vereceğiz çünkü kızımın. O da silip belki yapmak ister. Üstteki rakamlar birden ona doğru sıralanıyor. Aynı doğru sıralamayı bulunuz. Aynı sıralamanın benzeri en alttaki D sütununda mevcut. Onu gösterebiliriz. Yine çıkartma sorusu var. Çıkartmayı da dört beş yaş kitabındakilerle yine benzer ağırlıkta, çok değil. Üstteki harf grubunun aynısından bulunuz. Harf grubuna benzer olanı sormuş. Üstteki meyveli üçgenlerin eşlerini bulup aynı biçim üçgeni yapınız. Bu da güzel bir soru. Ee, bakalım başka ne var B kitapçığında. Alt ve üst sıradaki hedefleri eşleştirin. Burada da hedefleri eşleştiriyor. Örneğin bunun aynısı olan hangisi? Ee, şöyle gidiyor. Şu dört ile F aynı gibi. Burada yine artılar sarıyı, eksiler moru gösteriyor. Bu şıklardan hangisi desendir? Sıra sıra kızım hepsine bakarak yazmıştı. İki resim birbirinin aynısı olmalıdır. Limonların eksik yerlerini örnekten bakarak tamamlayıp uygun renklere boyayın. Dediğim gibi biz boyamayı sevmediğimiz için çizgi çalışması yaparak tamamladık. Şu yapraklar yoktu, kurşun kalemli olduğu için belli olmuyor. Şöyle çizmiş o aslında. Evet, doğru yapmış kızım. Ben soruyu okuyorum kızıma çünkü o da okumayı bilmediği için mecbur soruyu okuyorum. Okuyarak çalışıyoruz. Yine çıkartma sorusu var. Onun dışında yine soru işaretli yerine ne gelmesi gerekiyor? Onu bulması gerekiyor. Bunu biraz anlattım ben. Bu biraz zor oluyor. Yani tek tek ama bir kez anlatınca buna benzer sorular çıktığında e, yapabiliyor diyebilirim. Burada yine harf kümesinin benzerlerini sormuş. Onları işaretlemesi gerekiyor. Şu yanlış olmuş sadece. Tersten olan işaretlemiş. Burada araba parçalarını, bir arabaya ait olan ve birbirinin aynısı olan dört jantı işaretleyin demiş. Jantları sormuş. Bunu güzel yapmıştı, öyle hatırlıyorum. Yine arkasında yapıştırmaları ve cevap anahtarı var. Hatta önerdiği kitaplar da var arkada.
Bu kitabın arkasında da var mı önerdiği kitaplar? Evet. Ee, bu kitapları bitirdiğinizde buradaki kitaplardan alabilirsiniz. Dikkatli Çizgiler, yine Osman Abalı'nın beş yedi yaş arasında çizgi çalışmasına yönelik kitabı. Kitabın arkasında da e, tavsiye ettiği kitaplar var bu setleri bitirdikten sonra. Nörogelişimsel destek için çiz, dikkat et, eğlen, öğren gibi. Ve son kitabı olan C kitabına bakalım. Burada ne tarz sorular var? Yine kaç sayfalık ona bakalım. Ee, yine yüz elli dört sayfalık bir, yüz elli üç yüz elli dört sayfalık bir kitap. En sondan başladık. Aşağıdaki tabloda kareleri boyayarak gizli şekli ortaya çıkarın bir mektup işareti. Şöyle hızlıca geçebilirim. Bakalım. Birbiriyle ilişkili olanları bulunuz demiş. Birbiriyle ilişkili olan portakal, portakal suyu atıyorum, pizza, fırın gibi. Yine aynı kümedeki sembolleri sormuş. Hangi kümede tüm, tüm semboller aynıdır? Aşağıya uygun çıkartmaya yapıştırın gibi. Burada da her arı kendine bir çiçek seçmiştir. Ortadaki bölümde hangi arının seçtiği çiçekten daha fazla vardır diyor. Bu da güzel bir soru. Az önce gösterdiğim soruya benzer. Soru işaretli yere gelmesi gereken nedir? Bu çok zordu. Bunu ben de zor yaptım ve kızıma biraz zor anlattım. Kırmızı çizgi bir atlıyor, sarı bir geliyor. <laughs> Kırmızı bir atlıyor, sarı bir geliyor derken burada birleşiyorlar. Burada tek oluyor ve yer değiştiriyorlar. Bunu yapması biraz zordu. Robot sorusu. Robotun yanındaki şekli tekrar oluşturabilmesi için aşağıdaki hangi parçalara ihtiyacı vardır? Bu kolay bir soruydu. Burada yine çizgi çalışması vardı. Çizgilerin üzerinden geçerek meyveyi tamamlama sorusu. Gayet güzel bir soru. Burada yine hava sıcaklıklarını sormuş. Kırmızı bölgeler sıcak, mavi bölgeler ise soğuktur. İşaretli yerlerden yola çıkarak kirpi en çok hangi bölgeden geçmiştir diyor. Kirpinin yolunu takip ediyorsunuz. Sarı dairede de toplamı kaçtır diyor. Burada biz sarı daireleri saymıştık. O şekilde arkadan da yine cevabına bakıyorsunuz. İki dalı olan ağaç hangisidir? Bu da çok güzel bir soru. İki dalı olan ağaç hangisidir? Sadece iki dalı olacak. Sadece iki dalı olan ağaç şudur. Burada yine çizgi çalışması var. Bu biraz zordu. Üst sıradaki şekillere bakarak aynılarını alt sıradaki noktalı bölümlerden çiziniz. Benim kızım örneğin bir boşluk atlayarak buradan değil de şuradan başlıyordu. Bütünüyle çiziyor ve yapmaya çalışıyor. Tam bunu algılayamamıştı. Biraz biz bunu zor yaptık. Bu zor oluyor. Gördüğünüz gibi de şekiller, zor olan şekiller tam oturmamış.
Ama yine yapmaya çalıştı. Güzeldi. Ters düz. Yandaki örnekte ters ve düz üçgenlerin altında eksi ve artı işareti konulmuştur. Aşağıdaki üçgenlere örneğe göre bakın. Düz üçgene artı, ters üçgene eksi koyuyorsunuz gibi. Sırada yine bir şey daha açalım. Yeşil çizgili köşelerden kaç tane vardır? Burada da yeşil çizgili köşeleri sayarak, e, toplamda on tane, e, köşe bulduk biz. Bu da yine kutudaki <laughs> verilen sayının aynılarını bulun. on bir dört yüz kırk beş. on bir dört yüz kırk beşten kaç tane var? Sanırım üç tane var. dört tane var. İşaretlemişiz diye gidiyor. Bu şekilde yine kutudaki şeklin eşini aşağıdan bulunuz. Ee, kutudaki şeklin aynısını aşağıdan buluyor. Bu kitapta yine bu şekilde. Almak isterseniz ben öneririm. Bu kitap bittiğinde biz, e, yine başka bir kitaplara geçtik. Onları da size şöyle göstereyim beş altı yaş için. Labirenti çok sevdiği için kızım, e, labirent kitabına geçtik. Şöyle örnek vereyim. Komple labirent, e, çalışması. Eğitici sayılar var. Zihinsel becerilerimi geliştiriyorum diye bir kitap aldık. E, bu da yine dikkat seti. Bunları da ben size tek tek tanıtırım. Ama Osman Abalı'nın setini de şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok başarılı. Yine bunların içlerinde ayrıca tek tek tanıtıp bir, e, ayrı bir video oluşturmayı düşünüyorum size.